altı yıldan fazladır yoğun bakımda olan ve bilinci kapalı olan Kenan Işık'tan müjdeli haber geldi. Kenan Işık'a yapılan tedavilerde başarılar elde edildiğini eşi Beril Işık duyurdu. Gazeteci Yüksel Aytuğ yazısında Kenan Işık'la ilgili şu haberi verdi. Uzun süredir koma halinde tedavi gören usta oyuncu ve sunucu Kenan Işık'tan müjdeli haber var. Benim de Ergün Uyar'ın sosyal medya paylaşımıyla haberim oldu. Müjdeyi Kenan Işık'ın vefalı eşi Beril Hanım vermiş. Demiş ki Kenan Bey söylenenleri duyuyor, gözleriyle konuşuyor fakat tepki veremiyor henüz. Yoğun bir biçimde fizyoterapi ve ergoterapi tedavisi görüyor. Bakışlarıyla etrafını takip edebiliyor. Gözleriyle iletişim kurabiliyor. Tekerlekli sandalyede bazen tüm gün oturuyor. Vücudunu artık bütünüyle kendisi tutabiliyor. Daha önce bunları yapamıyordu. Biz de kendisine tez zamanda acil şifalar diliyoruz.